Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, bu oturumda hükümet kanadını burada oldukça kalabalık görmekten memnunum. Çünkü bu gün birazdan anlatacağım konu bu meclisin boynunun borcudur. Bir çözüm üretmesi boynunun borcudur. Yaklaşık iki yıl üç aydır. Yani iki bin yirmi birin Temmuz ayından bu yana zaman zaman tekrarlanan şekilde bazı K K T C yurttaşları Türkiye'ye giriş sırasında geri çevrilmektedir. Bunlar arasında az önce gerekçede de aktarıldığı gibi Okan Dağlı arkadaşımız burada bu koltuklarda bizlerden önce görev yapmış, evet, görev yapmış eski parlamenter bir arkadaşımız da vardır. Muteber gazeteci, akademisyen arkadaşlarımız da vardır. Devletin en üst organlarında danışmanlık görevi yapan, yani bürokratlık görevi yapan ve ellerinde Türkiye Cumhuriyeti'nin verdiği diplomatik pasaport olduğu halde Türkiye'ye gir-, giremeyen arkadaşlarımız vardır. Ve bu girişlerde basına yansıdığı, dolayısıyla herkesin biliyor olması lazım, çok dramatik, çok insani konular da yaşandı, anlar da yaşandı ve hala yaşanıyor. Mesela altı Temmuz tarihinde iki bin yirmi birde Türkiye'ye girişi ilk engellenen Cumhurbaşkanlığı'nın eski iletişim koordinatörü Ali Bizden, Türkiye'de şu anda çok ciddi rahatsızlık yaşayan kayınpederinin yanına gidemiyor. Çünkü Ali'nin eşi Ankaralıdır. Böyle bir seyahat özgürlüğüne konulan engeli kim kabul edebilir? Allah aşkına şu anda herhangi bir yerde, dünyanın herhangi bir yerinde bir yakınımız rahatsız olsa bunun engellenmesini lütfen ben uygun görürüm diyeniniz varsa çıksın söylesin. Daha, dahası da var. Ali'nin kızı, üstelik de yüzme alanında madalyaları olan çok başarılı bir kızımız, İstanbul'da hukuk yanılmıyorsam okudu. Babası mezuniyet törenine gidemedi. Şimdi hanginiz evladınızın bu önemli özel günlerinde yanında olmamayı babalık ya da anneliğine sığdırabilir?
Orta yerde bunun gibi bir sürü örnek vardır. Sevgili Aysu Basri Akter, Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nda müdürlük yaptı. Siz de eminim tek tek hepiniz bir gün programına çıkmışsınızdır. Bir şekilde Aysu'nun yazılarını okumuşsunuzdur. Ailesiyle Antalya'ya gidiyor ve iki küçük çocuğu, biri ana sınıf, biri ilkokul aşamasında ve diğer arkadaşlarının tatil amaçlı Türkiye'ye alınırken annelerinin bir şekilde içeriye sokulmadığını görüyorlar. Bu çocukların yaşadığı travmanın derinliğini kimse inkar edebilir mi? İnkar edecek olan varsa lütfen psikologlara, psikiyatrlara danışsın. Peki ama bunlar neden oluyor? Diğerlerinin detayına girmek istemem. Türkiye Cumhuriyeti ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ya da Türkiye halkıyla Kıbrıs Türk halkının ilişkileri özeldir, uniktir. Tarihi anlamda da, siyasal anlamda da, ekonomik anlamda da. Çok uzun yıllar Türkiye'den açılıyorduk biz dünyaya. Bizim de yolumuz Türkiye'de talebe olarak üniversite sıralarında geçti ve Türkiye'den uçuyorduk. Herkesin de Kıbrıs Cumhuriyeti pasaportu yoktur bu arada. Ha? Yani isterseniz herkes Larnaka'dan uçsun, o da mümkün değil. Dolayısıyla zaten çok sık dile getirdiğiniz izolasyonlar, ambargolar vesaireler. Peki ama bu da bir ambargo, bir izolasyon değil midir? Dolayısıyla iki yıldan fazla bir süredir sık sık tekrarlanan ve en sonda bundan iki ay kadar önce Koral Aşam, uluslararası sendikalarda yöneticidir bu adam. K K T C işçilerini temsil eder. En son Koral geri çevrildi. Hani da biz dünyaya açılacaktık, hani da biz çaldığımız kapılardan red istemezdik. E gidiyor Koral, bizi buradaki işçileri temsil ediyor uluslararası platformda. Kim niçin engellesin ki? Türkiye'deki sendikacılarla toplantı yapmaya gidiyordu. Ya da Başaran Düzgün, tanımayanınız, sohbet etmeyeniniz, etmeyeniniz, röportaj ya da köşe yazısına konu edilmeyeniniz var mı? Başaran Düzgün benden de büyüktür gazetecilikte, yaş olarak ve deneyim olarak ve iş amaçlı İstanbul'a gitmiş ve hayır siz giremezsiniz denmiş. Neden? Cevap yok.
Gidin konsolosluğunuza başvurun. Yani Kıbrıs'taki konsolosluğa. Şimdi parantez açayım. Bir yasa önerisi var, yasa tasarısı var. T C ile K K T C arasında Türkiye Cumhuriyeti konsolosluklarından K K T C yurttaşlarının da yararlanması yasası. Sayın Tahsin Ertuğruloğlu bir süre önce muhatabıyla Sayın Hakan Fidan'la imzaladı. Hatta fotoğrafını da getirdim. Sayın Tatar ve Sayın Erdoğan da şey olduydu. Nedir? Şahit olduydu. Biz de şahit olduyduk. Yani K K T C yurttaşlarının derd, başı derde girerse, örneğin ben gittim, başım derde girdi Fransa'da, gideceğim Türkiye Cumhuriyeti Konsolosluğu'na ve diyeyim ki bana yardım edin ve edilecek o anlaşmaya göre. E peki buradaki konsolosluk niçin yardım etmez K K T C yurttaşlarına, pardon? Ahmet Cavit Anda, Ali Bizden da, diğer arkadaşlarımızın pek çoğu da basına yansıdığı için tek tek söyleyeyim. Elçiliğe de konsolosluğa da gerek sözlü gerek yazılı başvuruda bulundular. Sonuç nedir bilir misiniz? Cevap almadılar. Cevap bile verilmedi. Şimdi ben size bir iki teknik detay vereyim. Yani bu konuyu gerçekten bu meclisin çözme gibi bir sorumluluğu var. Neden? Çünkü yürütmemiz gerek Cumhurbaşkanlığı, gerek Başbakanımız, gerek Dışişleri Bakanı burada yok, gerek İçişleri Bakanlığı, yani ilgili bakanlıklar bu konuda kıllarını kıpırdatmadılar. Biz bir şey yapamayık diye çare, öğretilmiş çaresizlik modunda kendi yurttaşına sahip çıkamayan bir kadro olarak karşımızda duruyorsunuz. Pardon, tarih sizi böyle yazacak. O yüzden diyorum ki gelin ana muhalefet olarak ve iki bağımsız milletvekili arkadaşımızın önerdiği bu araştırma komitesini kuralım ve bu konuda yürütmenin üstüne almadığı, aslında yürütmenin halletmesi gereken bu konuyu gidelim ve daha birkaç ay önce Zorlu Tören'in Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'yla yapmış olduğu protokolden de yararlanıp iki ülkenin parlamentoları vasıtasıyla bu konuyu hem Türkiye kamuoyunun, Türkiye siyasilerinin gündemine getirelim. Eminim ki, eminim ki detaylara kimse sahip değildir. Eminim ki orada da bir bilgi eksikliği vardır. Belki bir yanlış uygulama vardır. Niçin yanlış uygulama diyorum biliyor musunuz? G seksen iki ve N seksen iki diye iki farklı kodla alınmıyor bizim yurttaşlarımız.
G seksen iki daha çok terör bağlantılı ve ülke için güvenlik tehdidi oluşturduğu söylenen kişilere uygulanıyor ve ülkeye giriş yasağı kodudur. Ülkeye girişi yasaktır G seksen iki ile kodlananların. Ve Ali Bizden'e, daha sonra Ahmet Cavit An'a, daha sonraki bir kısım arkadaşa bunlar uygulandı. Ta ki geçen senenin Temmuz, Ağustos ayına kadar, tam size tarihi söyleyeyim. Evet, yirmi beş Temmuz iki bin yirmi ikide Türkiye Cumhuriyeti'ne Antalya Havaalanı'nda geri çevrilen Aysu Basri Akter'e G seksen iki değil N seksen iki koduyla giremeyeceği bildirildi. G seksen iki ülkeye girememe kodudur. N seksen iki ise önceden vize almak şartıyla Türkiye'ye girebileceklere verilen bir koddur. Ve deniliyor ki gidin önceden vize alın. Aysu Basri Akter bunu açık açık açıkladı, söyledi, yazdı da. Dedi ki dönemin e, Lefkoşa Büyükelçisi Ali Murat Başçeri'yi aradım ve önce haberim yok dedi. Sonra ben bir şey yapamam, vize veremem dedi. E hani da vizeyle giriş vardı? Niçin K K T C konsolosluğu buracıktadır? Niçin bizim hükümetimiz ya da Cumhurbaşkanımız bu konuda hiç sorgulamadı? Bu insanlar sizin ve bizim, yani bu ülkenin vatandaşlarıdır. Askerliklerini yaptılar, görevlerini yaptılar, vergi verirler. Bu topraklarda büyüdüler, yaşadılar, kökenleri ne olursa olsun. Köken meselesi değil zaten. Hepsi bu ülkenin, bu devletin birer yurttaşıdır. Arkadaşlar, orta yerde ciddi bir, hazin bir, hatta birçok insan hakkı ihlali vardır. Bir kere bunu tespit edip yola koyulalım ve gelin biz gidelim hep birlikte. Muhalefetiyle, iktidarıyla, bağımsızlığıyla, bütün partilerin temsiliyetiyle gidelim ve bu konuyu çözelim. Bu konu bir karın ağrısıdır. Şu anda Türkiye'ye gitmekten imtina eden o kadar çok insan vardır ki eminim ki size de geliyordur bu bilgiler. Fikri abi hiç gelmiyor mu size? Böyle insanlar. Bu aynı toplumda yaşarız. Ve komşumuz Türkiye'ye giremiyor ya da girmekten, girip girmeyeceğinden emin olamıyor ve korkuyoruz diyor insanlar. Mikrofonu biri mi kapatır? Ne olur da kapanır. Evet. Bakın bir, bir olayı daha bahsedeyim. Hasan Küdenler Mağusalılar bilir, herhalde Sunat Bey de bilir. Hasan Küdenler bir beden eğitimi hocasıdır arkadaşlar. Ve Hasan Küdenler o geçen sene hepimizi yakıp kavuran deprem var ya, o deprem gününden bir gün önce Adıyaman ve Antep'e ve Maraş'a gidecek heyetle birlikte Türkiye'ye gitti ve dediler ki ohi giremezsiniz. Neçin dedi hoca? Hep size açıklayamayız dediler. Ve tüm bu arkadaşlar nerede bekletildi biliyor musunuz? Terör ihtimali, terörist olma ihtimali olan insanlarla aynı odada. Ben bir kere gazeteci olarak Tel Aviv'e gittiydim. Adımdan dolayı herhalde. Adım Sami, baba adı Raşit, dede adı Hüseyin. Herhalde dediler bu garanti cihatçıdır, bir şeydir. Aldılar bizi şeye, bekleme odasına. Ne hissettim? Ne hissetmiş olabilirim? Onların yaşadıklarını zaten birebir dinledim. Siz de eğer kulak verdiyseniz ya da merak ettiyseniz Sayın Başbakan, bakanlar ve değerli milletvekilleri, eminim ki siz de gördünüz. Orta yerde çözülmesi, halledilmesi gereken bir mevzu var. Şimdi tabii bu Türkiye Cumhuriyeti'ne şu anda acaba girebilir miyim kaygısı yaşayan, acaba benim başıma da bir şey gelir mi korkusu yaşayan bir sürü iş insanı da vardır. E iş insanları Türkiye Cumhuriyeti ile işbirliği yapsın istemezsiniz. Nasıl olur bu iş? Benim tabii başka şeyler de ağrıma gider ama şimdi konusu değil. Daha doğrusu konu yapmayacaktım ama bugün gene gördüm. Bakanlar Kurulu kararıyla K K T C'ye giriş yasağı konulan, niçin kaldırdığınızı bilmediğimiz bir grup insanın gene giriş yasağını kaldırdınız. E bu memleket zaten sorma gir hanı olduydu yıllardır. Ben bunu gazeteci kimliğimle de çok söyledim. Burada da söyleyeyim, kayıtlara geçsin. Şu anda nüfusu bilmezsiniz. Biz de bilmeyik. Sayın Başbakan bilirim de açıklamam dedi ama bildiği herhalde projeksiyondur. Dolayısıyla kendi yurttaşımıza ya sahip çıkacağız ya da bize ne deyip tarihi bir hata işlemiş olacağız. Bakın bu önerge sizi de tarih önünde yaşayacağınız olumsuzluktan kurtarabilir. Değil mi Resmi abla? Gerçekten bu insani bir konudur.
Tek tek herkesin vicdanına sesleniyorum ben. Burada politik bir konuşma yapmak niyetinde de değilim. Bu insanların teker teker yaşadıklarını gelin, gelin birlikte dinleyelim, çağıralım ve yaşadıklarını, çünkü ayrıntılarını bilmiyorsunuz. Mesela konsolosluğun cevap vermediğini, niçin vermesin? Niçin Lefkoşa, Türkiye Cumhuriyeti Lefkoşa Büyükelçiliği, K K T C'li yurttaşların dilekçelerine yanıt vermesin? Çoğu avukatla da başvurdu ha. Avukatla resmi olarak da başvurdu. Kimisi kendi el yazısıyla yazdı. Cevap yok. Peki nereye başvuracağız? Bir bakıyorum e, Ersin Tatar da Tahsin Ertuğruloğlu da hukuk yolu açıktır dedi. Dün B R T'ye çıkmış. Akşam ben de uyumadan dedim bir bakayım Sunat Bey ne söyledi? Dün diyor grupta değerlendirdik ve bu yolun doğru yol olmadığını düşünüyoruz. E doğru yolu söyleyin de çözelim Sunat Bey. U B P grubu olarak doğru, doğru yöntemi söyleyin ve bir formül bulalım. Artı hukuk yolu açıktır herkese dediniz. İki arkadaşımız dava açtı. Biri Münir Rahvancıoğlu'dur. Diğeri de Aysu Basri Akder'dir. Benim bildiğim. Diğerleri Türkiye'de dava açmadı. Ve Türkiye'deki yargı sistemini şimdi burada anlatacak durumda değilim. Anlatırım da gereği yok. Şu anda adım adım ilerlerler. Nerede, nereye varacaklar? Soru işareti. Bilmiyoruz. Çok umutlu muyuz? Değiliz. Ama bu konu günün sonunda İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar yolu var ha. Gidecek. İç hukuk tükendiği vakit gidecek. İster misiniz Türkiye bir kez daha Kıbrıs'ta, üstelik de Kıbrıslı Türklerin seyahat hakkını engellediği gerekçesiyle mahkum edilsin de tazminat ödesin? E isterseniz hadi. Bırakın bildikleri gibi yapsınlar. Yok mu yani gidip de şimdi elçi de değişti, bir sene oluyor neredeyse, Metin Bey'e nedir bu olup bitenler diye sormak yok mu? Yok mu yani? Hukukçudur da Biray Bey'in dediği gibi. Gerçekten burada herhangi bir tartışalım, kavga edelim diye bir üslupta tutturmadım Sayın Başbakan. Bu konuda eğer bu toplumun, bu devletin yürütmesi üstüne düşeni yapmış olsaydı bu konu buraya gelmeyecekti muhtemelen. Ama yok da hiçbir şey yapamayız. Ne demek hiçbir şey yapamayız? Eminim ki şimdi herhangi bir gazetecimiz, herhangi bir sendikacımız güneye geçerken durdurulsa ya da Paris'e girerken Orly Havalanı'nda geri çevrilse ortalığı ilk siz kaldıracaksınız.
Amerika'ya sokulmasa, efendime söyleyeyim Yunanistan'a giremese herhangi bir akademisyenimiz, bir köşe yazarımız, bir programcımız, en büyük sesi siz çıkaracaksınız. Ama emin olun ki biz de ses çıkaracağız. Emin olun ki basın örgütleri de, baromuz da ses çıkaracak. Niçin? Kimin yaptığı değil önemli olan. Önemli olan fiilin hukuka ve etiğe uygun olup olmayışıdır. Dolayısıyla bu konuyu tatlı tatlı, bakın tatlı tatlı, sabah sabah tatlı tatlı mesajı veriyorum. Bu konuyu tatlı tatlı halledelim ve hem bu toplumun yaşadığı bu kaygıyı, sokakta ne diyor insanlar biliyor musunuz Nazım Bey? Diyorlar ki biz Türkiye'ye de gidemezsek nereye gideceğiz? Şimdi yarın öbür gün Ali'nin kayınpederi, Allah uzun ömür versin, rahmetlik olursa gitmeyecek yani bir kürek toprak atsın kaynatasının şeyine, mezarına. Bunu istersiniz. Bunu mu istersiniz? Eminim ki vicdanınızda hiçbirinin yanıtı isterik değildir. Evet, istemezseniz görev sizdedir. Dolayısıyla gelin muhalefetin hep birlikte sunduğu bu öneriyi kabul edin. Araştırma komitesi kuralım. Türkiye Cumhuriyeti ile ilişkilerimizin daha olumlu bir noktaya gidebilmesi açısından da belki de tarihi bir iş yapmış olacağız. Karar sizindir. Kamuoyu takdir edecektir. Ama benim derdim gerçekten ve gerçekten bu iki buçuk seneye yakın süredir devam eden korku iklimini ve insanlarımızın uğradığı haksızlığı ortadan kaldıracak adımların atılmasıdır. Süremi tam yirmi dakikaydı Sayın Başkan.
Evet.
Tam yirmi dakikada bitiriyorum. Meramımı anlattım. Belge ve bilgi isteyenlere bolca da verebilirim. Ama bu komite mutlaka oluşmalı ve bu on iki arkadaşımızı çağırıp dinlemeli, elindeki evrakları derlemeli ve de oluşturacağı dosyayla alacağı bilgilerle bu sorunu halletmelidir. Teşekkür eder, saygılar sunarım.